Deyince böyle aklıma hep film karesinin bir köşesindeymişim gibi bir his geliyor. Var sahanda tatlı kuru fasulye ve domuz eti yiyebiliyorsunuz. Selamlar. Bugün neredeyiz? Bugün İngiltere'deyiz. Bir İngiliz kahvaltıcısındayız. Çayımızın yanında süt verilmesinden anlayacağınız üzere tabii ki çayımızı sütlü içmiyoruz. İngiltere'nin lokal bir kahvaltıcısı. İngilizler aslında böyle kahvaltılara bayılıyorlar ve biliyorsunuz İngilizlerin menüyü göstermek istiyorum aslında birazcık. Onların menüleri biraz farklı. Sabah sabah yani yeni geldik Türkiye'den. Türkiye'den gelir gelmez de tatlı kuru fasulye yemek istemedim açıkçası. O yüzden de İngiltere'nin kültürünü seviyorum. İngiliz kahvaltılarını seviyorum. Ama onların kahvaltılarındaki tatlı kuru fasulyeleri sevmiyorum. Alışamadım. Yani yemek istediğimde yiyorum da çok da yemek istemiyorum. <laughs> Zaman zaman Türkiye'den yeni gelince insan istemiyor. Şu fotoğraftaki gördüğünüz şeyde mantar veriyorlar. Poşe omlet var. Yani yumurta var sahanda. Tatlı kuru fasulye ve domuz eti yiyebiliyorsunuz. Sosis de var. İsteyen domuz eti yer, isteyen yemez. İngiltere'nin lokal kahvaltıları. Bu kahvaltıcıda gerçekten her şey çok ucuz. <laughs> Evet, şakası bir yana gerçekten İngiltere'nin lokal kahvaltıcılarına geldiğiniz zaman menünün bu arada bu en popülerleri. Biz şimdi bir tost aldık 3 pound'a. Hani şuradan <laughs> görebilirsiniz. <laughs> Uygun. Türkiye'den gelince bu tosta 3 pound veriyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaşarlı domatesli tostumuz. Çayımız sütlü olsun dedik. Patateslerimiz de gelecek. Ya aslında geldiğiniz zaman görebileceğiniz gibi insanların yani gerçekten çok ekonomik ve buraya gelen insanların tiplerinden de anlayabileceğiniz üzere böyle yani çok ekonomik ama çok kötü bir insan kalabalığı yok açıkçası. Gördüğünüz gibi gayet evde yemek yemek istemeyen emekli İngilizlerin geldiği uğrak İngiliz kahvaltıcısı. İngiliz kahvaltıcısı deyince böyle aklıma hep film karesinin bir köşesindeymişim gibi bir his geliyor. Çünkü hani böyle bir kartpostalda görürsünüz, bir film karesinde görürsünüz ya, aynen öyle. İnsanlar böyle aralarında gürültücü konuşabiliyorlar, birbirlerine laf atıyorlar, farklı masaya bir şeyler söylüyorlar. Kahveci kız mesela kahveyi getirirken, benim değil karşı masada oldu. Böyle getirirken o falan diyor herkes bir anda, kahveyi dökecek mi dökmeyecek mi? Sonuna kadar doldurmuş çünkü yani hani bardağı. Ama inanılmaz bir ruh var ve bu ruhu hissedebileceğiniz en güzel yerlerden birisi. İngilizlerin doğal ruhunu hissetmek isteyenlerin İngiliz kahvaltısına gelmesini öneririm. İlla o kahvaltılardan yapmak zorunda değilsiniz. Ben tavsiye de ediyorum bu arada. Gerçekten denenmesi gereken ve kültürü öğrenilmesi gereken bir şey. Ama gelip buraya normal bir şekilde tostunuzu da yiyebilirsiniz. Ortam şahane.
Biliyorsunuz YouTube'a her gün video hazırlıyoruz ve videolarımızın konularını sizin yorumlara sorduğunuz sorulardan belirliyoruz. Bunun için merak ettiklerinizi aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Yurt dışına ışınlanmak için ise aşağıda bıraktığımız linke tıklayıp yurt dışına ışınlanabilirsiniz.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for